Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aha, Nuri de geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Nuri ölçü alıyor arkadaşlar. Çünkü bugün ayakkabı buraya bir ölçü alacağız.
Yok.
Oradan oraya.
kırk bir inches.
kırk bir.
kırk bir. Nerede net anlamak için bu oradan mı çıkardıydı?
Nerede? Ha, onu da şey yap.
Bu karttan.
Evet. Şimdi nerelere?
Yani burada var yani. O yüzden hep buradan ve buralar var mı peki? Burada bir tane var.
Yukarı kaydır bakayım bir de.
Burada da var. Bak.
Yukarı kaydır tekrar.
Yok.
Devam et bir. Arkadaşlar biz şimdi dışarı çıktık.
Delicious.
Evet.
Ee, dedik ki önce bir para çekelim dedik.
Yum.
Çünkü nakit alışverişi yapabileceğimiz bir yere gidiyoruz sadece.
Delicious. I love it.
<laughs> Nereye gidiyoruz? Ice cream almaya gidiyoruz ama kimler ice cream? Aa, Aydın uyumuş.
Uyur ya, o evde koşmalar, zıplamalar.
Ay yavrum kıyamam.
Uyandığından bir kez durmadı çocuk ya. Bu araba da soğutmadı.
Kıyamam.
Soğuk mu? Sıcak mı? Bana mı geldi?
Yo aşkım, sıcakta galiba bu.
Yok canım.
Şimdi para çekeceğiz. Sonra da e, bilmiyorum, ben ice cream istiyordum ama isteyen var mı? Başka ice cream yemek isteyen var mı bilmiyorum.
Ya kimse ice cream istemiyor.
Kimse istemiyor mu ice cream? E o zaman ice cream almayalım.
Evet, ice cream almayalım.
Tamam, o zaman gidelim, ice cream almayalım. Gerek yok. Kimse ice cream istemiyormuş.
Ben ice cream istedim. I say.
<laughs>
<laughs> Tamam, Alim ice cream istiyormuş.
Okay, that's
Tamam, gidelim o zaman. O yüzden şimdi dondurma alacağız arkadaşlar.
O zaman ice cream'e gidelim.
Oradan da yiye yiye Westchester'a gideceğiz. Ikea'ya gitmeyi planlıyoruz. Ikea'dan raf bakacağız.
İlk durak ikiye.
Ama kilerin ölçüsünü almayı unutmuşuz ya. Neyse, ayakkabı alalım da.
Başka vestiyeler, vestiyeler killer aldım. Şimdi bizim killer yapacak çok yer var arkadaşlar. Yani o kadar çok var ki bile hepsi ölçü alamadık ama e, vestiyeleri aldık hani geçen boyadığımız olan.
Evet.
Onu alalım. Hem de tecrübe edilmiş oluruz çünkü ilk defa raflayacağız. Hatta Türkiye'deyken bile bir tane hiçbir şey raflayamadık kendimizi.
Evet.
Peki benim banka kartı nerede?
okay. We can do this.
Hiçbir şey kendimizi raflayamadığımız için ustalar yaptırdık.
Please.
Kendimizi yapalım. Yapabilsek bundan sonra her şeyi biz yaparız.
Aşkım bir de o şey var ya, boru var ya.
Buyurun.
Şeyin içinde, vestiyerin içindeki boru var ya.
Evet.
O boruyu da siyahı varsa siyah alalım. Uyumlu olsun.
Yum, yum.
Tamam.
Hey, so what
İçinde.
Ya da bunu boyayabiliriz.
happened?
Doğru, onu boyayabiliriz.
This guy, this guy chose
Zaten sprey alacağız ya.
Çok iyi fikir.
Evet.
Vestiyerin içine bir tane raf alacağız zaten. Ee, oraya önemli olan montların asılması. Sadece mont asacağız. Üstü de yüklük gibi kullanılır gene. Ee, gereksiz eşyalar falan varsa onları koyarız kutulayıp.
Evet. Ne yapıyor bu adam ya? Bütün A T M'nin para mı çekiyor sen?
Ee, sonrasında ayakkabılığa kaç tane raf atarız Nuri? Çok atarız ya.
Harbiden ya, onun kadar detaylı ölçü almadık.
Yok aşkım, bayağı raf atarız yani. Çünkü neden biliyor musun?
Çünkü ayakkabılık sadece kullanacağız.
Ayakkabı çok. Çok. Yani montluktan ziyade dedik yani çok kalın olmasın raflar, ince olsun ama e, duvarlar taşısın yani, ama çok raf atalım diye düşündük.
O yüzden ayakkabının yüksekliğiyle ölçse yeter yani.
Bakalım onları falan bir düşüneceğiz. Onlara bir bakacağız. E, raf işini iyice bir bakmamız lazım. Yani du- duvarlar için hangisi daha uygun olur, onlara bir bakacağız.
Evet.
Bugün görevimiz ayakkabılık ve kapı kulpları. <laughs>
Valla arkadaşlar gerçi belki motivasyonu biraz düşük gelebiliyor size. Gerçekten çok yorulduk ya. Bir buçuk ay evi aldık.
Give me this thing.
Bir buçuk ay eve taşındık. Hala sanki taşımamışız gibi ya. Hiçbir şey bitmiyor.
Bir de bir de bir de benim moralim bozan birkaç olay oldu. Ondan da arkadaşlar biraz. Çok yakın girdin aşkım ya. Ben hayatta böyle giremem.
Yet- yetişemiyorum işte.
O yüzden biraz moral olarak biraz çöküşteyim ama inşallah e, haftaya haftaya bugün geliyor. Haftaya bugün geliyor değil mi tezgah?
Haftaya yok ya. Haftaya bugün tezgah gelmiş bitmiş olacak sevgilim. Perşembe günü.
Arkadaşlar tezgahın gelmesine çok az kaldı. Çöp kutusu almam lazım.
O, onu bile aradım, bir sorun var mı? Her şey zaman çizelgesi <laughs> tamam.
Aradın mı? Arkadaşlar o kadar çok tezgahı bekliyoruz ki, o kadar çok bekliyoruz. Tabak takımları aldım yeni. Sonra e, bardaklar ve fincanlar falan var. <gasps> Bir kahve makinesi aldım arkadaşlar. Geç, geçenki videoda söyledim. Çok güzel şeyler aldım. E, şurada e, Dollar General var ya Nuri, orada çok güzel fincanlar oluyor, kahve fincanları. Fincanlar alacağım. Böyle kahve köşemizi güzel. Daha kahve köşesi yapacağız arkadaşlar. Benim kendimi toplamam lazım ya. Biraz moral olarak iyi değilim. Ee, işte bizim memlekette yani ailemle ilgili birkaç bir şey oldu. O yüzden moralim biraz bozuldu. Beni demoralize eden birkaç bir şey oldu yani onlarla alakalı. Ee, kendimi toplarsam e, dirilip devam edeceğim. Ama şu an böyle evde Nur beni toparlıyor yani. Öyle işte arkadaşlar. Neyse, hatta Nuri dedi ki bir ara Türkiye'ye mi gitsek dedi. Ama şu an zaten maddi olarak çok yatırım yaptık. Yani şu an bu yıl Türkiye'ye gidemeyiz. Ama inşallah seneye Türkiye'de oluruz.
Yirmi
Seneye bayramda oluruz aşkım Türkiye'de ya.
İnşallah aşkım.
İzinlerimizi hiç kullanmayalım inşallah da. Seneye bayramda inşallah Türkiye'de oluruz. Ama bu yıl maddi olarak hatta hesapladık, sadece uçak paraları E, beş bin, beş buçuk falan tutuyor arkadaşlar. Beş buçuk bin, e, beş bin beş yüz dolar falan. O civarlarda tutuyor. E, orada da tabii gitmişken kal harca falan hediye al derken e, kafadan bir iki buçuk da öyle şey yapsa az değil yani, bayağı e, yüksek miktar. Yani şu an
Türkiye'ye gidip gelme on bir falan ister.
on bin ister değil mi?
Ice cream ne, kim ne ice cream istiyor?
Chocolate ice cream mi? Chocolate ice.
Only chocolate ice
Yanımıza parkemizi de aldık gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü parke içinde fiyat alacak alacağız. Aydın uyuyakaldı. Bakın yaz geldi ya, bahçeye hep çiçekleri koymuşlar. Onlara da bakmak istiyorum ya. Aşkım duvar çitlerini görüyor musun Nuri?
Şu beyaz olan
Nuri beyaz olanı istiyor. Tam onu diyecektim.
komple. Hem de güzel, hoş görünüyor ya.
Bak bunlar da ikili Nuri, gördün mü?
Evet arkadaşlar geldik. Floor nerede? Değil. Sonraki.
Burası mı?
Ben size niye arkaya göstermiyorum? Hop, sorry.
Heh, burası. Aşkım çok pahalı şu an. Ha yok, onlar büyük olanlarmış.
Bizimki en sonunda sağdakiler. Uyandın mı sen? Benim oğlum uyanmış.
<laughs>
Havu havu yapıyor. Arkadaşlar burada waterproof burada.
Aşkım pahalı gerçekten. Orada mı?
Evet.
Ha yok.
Bizimki burada. Hem aha.
Bizimki yine indirimde fena değil. Aa, bu bizimki değil değil mi? Bizimki bu işte.
Orada kişi geldi.
Koş koş.
Oh, but it's a full.
You, can you check with your whatever so that you could tell us if you have it on a discount in any of your nearby stores?
Yes.
Because the last time you had it.
Sevdin mi papiyi? Arkadaşlar biz bir çılgınlık yaptık artık.
No, you pick. Wait, you picked it from here, so you should know that.
Dedik ki kendimiz yapacağız.
This is the one we want.
Alıyoruz.
Ah, no, this is Edward's oak.
No, yeah, see, the display is there, but
It's also Edward's oak. It's also Edward's oak. Yeah.
Burada değil mi Nuri?
I hope it's there.
here is Moonstone.
All right, let's get one and compare it again.
Good catch.
<laughs> Yeah.
Good, good color. Like, no, that's not it.
Yeah, yeah. <laughs> Oh,
That's not it. Oh, yep. You're right.
<laughs>
women, they pay so much attention to details. We men, trust me, I would have picked one and go all the way up.
Yalnız bizim aldığımızla bir tık arasında şey farkı var.
Yeah, for me, black, white, whatever. As long as it's there, if we have a floor, we're good.
Ton farkı var. Çok az bir ton farkı. İndirimdeydi, bunu aldık yani buna yetti. Ee, zaten çok belli olacağını düşünmüyorum.
That's funny. What? I then
Burada buradaydı.
get where?
Aydın gel.
Don't just people are working here.
Gel gel.
Sen bunu kullanmayı biliyor musun peki Nuri?
Yok, kullanmadım da.
Ay aşkım elini kolunu kaptırma sakın ama dikkat et ya. Biri yardımcı olabilir mi acaba buradan? Çalış. Ha?
Ama bize kesmeleri yasakmış. Geçen bana öyle bir şey.
Bir şey e, sadece gösterseler sadece. Aşkım şu gözlüğü tak da aman diyeyim gözüne gözüne bir şey kaçmasın. Bunu zaten kesecek bir şey yok. Elini kolunu kesecek bir şey yok ya. Sadece içine sokuyorsun galiba. Arkadaşlar nelerle uğraşıyoruz ya.
Böyle bulalım.
<laughs> Bazen var ya şaşırıyorum kendime.
Manuel var ama bu manuel olmaz.
Aşkım manuel olmaz o ya.
Ha, you can do two at the same time?
Uh, yeah.
Uh, okay.
I'm gonna try to do all three.
Okay, that'll be good.
So, no.
I think I do have to do two.
Two, right?
Just a quick question.
Uh,
Got anything like that? I think I
I don't have, <laughs> okay.
All right, remind me again.
Uh, forty-one.
forty-one?
Yes.
Daddy, bak
Tamam babacığım, şarj bitti.
Küstüm, küsüyorum.
Tamam, küsebilirsin. Biraz bekle, az kaldı. Yolda giderken yemek alalım, ben çok acıktım.
Aşkım şunun, şunu da ne kadar olacaksa bunu da tık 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 keselim de gittiğimizde işimiz hemen bir şey olur.
Tamam.
Daddy, ağlattın bana, ağlattın.
Aratmadım. İşim var benim.
Yok ağlattın.
Şu siyah boyayı da almadık.
Sprey boya aşkım.
Neresi burada olur?
Nuri kapı kulplarını da boyasak kullanabilir miyiz acaba? Ne dersin?
Çok kötü olur ya ki.
He?
So how far down does it need to go?
Kötü olur yani. Sürekli dokunduğum bir şeyi boyamakla.
Four inch piece maximum. Maybe, maybe even two.
What is it, a quarter?
Yeah, quarter twenty. I think threaded rod is hiding in the next aisle over.
It is.
We were just hoping to find something, you know, a little bit smaller.
Kapılara bakın çok güzel değil mi?
<laughs> Yes.
Her şeye bakınca her şeyi değiştiresi geliyor insanın.
Arkadaşlar şimdi aldık çıkıyoruz.
Lollipop.
All right, we'll get it.
Ben çocuklara içiyorum, sen gerisini getirirsin Nuri.
We'll get lollipop.
Aa, çocuklar o kadar zor sabretti ki artık ellerine telefon vermek zorunda kaldım.
Oh, lollipop.
Şimdi markete gideceğiz annem. Oradan alırız. Tamam mı?
We are going to the market.
Arkadaşlar Nuru sabah eee, şey yapmış yani bizim o benim sürekli kokuyor ilk değiştirmek istediğim halı falan diye söylediğim halı var ya, sabah orada yere oturmuş. Yere oturduktan sonra orası kokuyor diye gidip marketten koku almaya kalkmış. Bugün gittiğimizde de bana dedi ki orayı değiştirelim erkenden, diğer taraflar kalsın en azından. Bir an şaşırdım yani çünkü maddi olarak yeterli olmadığımız için şu anda istemiyordu. Ben de iyi dedim, canıma minnet sen bilirsin. <laughs> Evimizin ekonomi bakanı. Bu işlerden sorumlu bakan olarak. Öyle yani şey için de malzeme aldık. Ee, ayakkabılık için de malzeme aldık. Ayakkabılık da bayağı güzel olacak inşallah.
Eve gelir gelmez düdüklüye şey koydum. Tavuk koydum. Yemek yapıyoruz. Ama bugün ayakkabıları tamamlarız değil mi Nuri? Yarın parkeleri yaparız ya da akşam başlarız arkadaşlar, bilmiyoruz. Çünkü çocuklar olmayınca belki biraz daha rahat olabilir, bilmiyorum. Ama bugün ayakkabılığı tamamlarız. Ayakkabının kolu şeyi var, dış şeyi var. Onu boyayacağım bir de. Onu boyadıktan sonra e, şeyin, e, ayakkabılığın e, kapısını takacağız.
Şimdi
Arkadaşlar şimdi e, malzemelerimizi hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi raflarımızı zaten orada kesmiştik. E, şimdi rafların oturması için ne ne diyor, ne diyebiliriz aşkım ona?
Nasıl, ne diyebilir?
Rafla, rafların oturması için altına dayanaklarını keseceğiz. Arkadaşlar bu taşımız da takılsın. Geri kalan evde ne varsa onları kendimiz yapacağız.
Valla Ahmet abi hakkını helal et. Makine evimizde duruyor diye.
Hemen dedik değerler Ahmet abi almadan değerlendirelim dedik.
<laughs>
Aşkım elini çek, aman diyeyim. Nuri elini çek.
Tamam, bu tarafa getirdim yani.
Uzaklaştır. Heh.
One foot o. One foot değil mi?
Bak bakayım.
Evet, one foot.
Tamam o zaman.
One foot.
Ama bir, bir, bir tık küçük kes, çıkmasın önden, tamam mı aşkım? Bir tık küçük kes.
Tamam. Ha.
Önden çıkmasın, önden gözükmesin.
Değil mi? O zaman kaç yapalım? Buçuk mu? On bir mi yapayım?
Onu yapabilirsin bence.
Yok, çıkmazsa kötü görünmez mi? Bunu karıştırıyorsun şu an.
Aşkım eline çok dikkat et, tamam mı? Kurban oldu. Bu tamamen bizim taktiğimiz arkadaşlar. Yani böyle mi yapılıyor tam olarak net şey yapmıyoruz yani. Ahşabı böyle alıp kendimiz böyle bir çubuk belirledik. Dedik ki bununla oturttururuz.
Zaten makineyi keserken makineyi keserken makinede neredeyse
Hepsini, hepsini kes, arka arkaya yaparsın aşkım.
şöyle yapacağım.
Ben tutayım mı? Bak dedim ya, ilk acemiliğine geldin oraya. Şimdi alıştın, gördün mü? Çok güzel kestin.
Evet, ama çok hafif kaldı biraz. Şimdi bir dahakine tam buraya getirmem gerekiyor.
Yok yok.
Valla çok iyi kesti.
Bu sefer güzel kesti. <laughs> Evde Nuri biz buna alışmışken direkt şeyin e, kilerin içinde yapalım.
Sonra bunu, bunu buraya koyarız.
Bu buradayken. Halledelim bu işleri yani. Kilerin içine bir tane bile alsak bence, ya bir tane bile alsak yeterli olabilir bence. Ne dersin?
Nasıl? Şöyle mi getirmem lazım böyle?
Ben de tutayım mı şöyle? Sanki psikolojik olarak destek oluyorum şimdi.
Hayatım sen?
Bir, iki, üç.
Üç,
Bir, iki, üç. Tamam.
dört. Tam olacak işte aşkım. Bir tane de yukarı beş. Yukarısına da ne yaparız biliyor musun? Böyle e, şeyler oluyor ya Nuri.
Na, nadiren kullanmayacağı bir şeyler oraya koyabilirsin.
E,
Aslında ben bile bunu bir fit yapmayalım. Yani bir fit burada gelecek.
nasıl? Zaten başka kalmadı ki. Beş tane işte.
Şimdi beş mi? Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, üç, dört, beş. Evet.
Aa, niye ben hala uğraşıyorum? <laughs> Niye ben hala...
Beş.
Tam oldu o zaman şu. Zaten bunlar da burada koymuşlardı.
Şuraya bak.
Bak.
Evet, şuraya kadar olacak.
Evet, buradan kullanabilirsin.
Hı hı.
Bu tarafta da aynı yapacağız değil mi? Ben buraya şöyle yaptım. Bunun üzerinden aldım. Referans.
Aşkım onu te- te- şey teraziyle oturturuz artık ya. Sen üzerine koyduktan sonra teraziyle onu dengeleriz. Çok güzel boyamışız ama arkadaşlar ya. Baksanıza. Buranın içi daha kaldı. Bakın şu kirli halini göstereyim. Yani bundan daha beterdi. Öyle söyleyeyim. Bundan daha beterdi. Şu an gayet güzel oldu. Arkadaşlar son kez e, işlem yapılmamış halini çekiyorum. Sadece boya yaptık. Sonra en son halini de göreceksiniz zaten. Bu son valla bu sefer bayağı bunu kullanmayı öğrendik yani.
Eşit mi sağ tarafta? Yok, onu da gelsin. Tamam.
Tamam.
İyi misin?
İyiyim.
Bir, iki, üç.
Aşkım kaydırırken bu tarafa biraz şey yapıyorum.
Yok aşkım ortada ya, o kadar da şey yok yani. Taş takmıyorsun yani.
Çok güzel.
Yani mutfak taş takmıyorsun. Bunlar bile boyamana gerek yok aşkım.
Arkadaşlar ya. Çok güzel durdu ya. Gerçekten çok güzel durdu. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Dur şöyle bakayım güzel. Şimdi birincisini taktık arkadaşlar. Dedik aşağıdan başlayalım takmaya.
Bak böyle gelince direkt görebiliyorsun aşkım.
Duvarlarda yamukluk var aşkım yani.
Şurada yok yok yok.
Bir de biz de çok düzgün kesmedik zaten.
Burası yamukluk var.
Evet, onu hemen düzeltelim Nuri.
Direkt görüyorsun. Şu an burası durdu.
Girme, girmedi değil mi? Aşkım onu çıkar bence.
Durdu. O da şu düz olsaydı girecekti. Sadece şu kenardan.
Girecekti, girecekti. Onun ucunu hemen düzeltelim. Arkadaşlar şimdi sonuncuyu takıyoruz. Ve inanılmaz güzel oldu. Şöyle uzaktan çekeyim aşkım. Sen bir çıksana Nuri. Hop.
Işığımız vardı. Bunları da gitti.
Arkadaşlar baksanıza, inanılmaz güzel olmadı mı ayakkabılık? Ee, şey diye düşündük. Nuri ile belki bir tane daha raf atarız yukarıya. Değil mi aşkım? Şey...
Oraya bir şey koymak için zor olur yani. Şimdi buradan bir raf varsa onu bir şey koymak için şöyle yamultarak böyle gelmen lazım. Şimdi saçma mı? Arkadaşlar nasıl? Tam ayakkabılık.
Evet. Çok güzel oldu.
Çünkü bunun standardı vardı. Bir foot vardır. Biz on beş aslında hadi hayal ettik. Daha uzasın buraya ama unutma buranın kapısı bunun içine girecek.
Evet.
Bu standartını özel, Amerika'da özellikle her yer bu standart ise ucuz oluyor. Herkes onu kullanıyor. Sen özel bir ölçümle yapacaksan daha maliyeti olacak bize. Bu sefer bunun genişliği
Bir de çıtalarla da uyumlu oldu. Ben beğendim çıtalarla olan uyumu.
ee,
Gerçekten. Şimdi ben Nuri, bence e, buranın boyasını şimdi yapalım. Kurusun, yarın kapıyı takalım. Şimdi boya işini de tamamlıyoruz. İki kat boya atmamız gerekiyor. Şimdi bir kat atalım, sonra şey yaparız.
What?
Vallahi bunu bir iki katı bile yetmeyebilir.
Evet, iki kat. Çünkü çok sarı bir renk var yani dışarıda.
Acaba zımparasak mı onu?
Bence zımparalamaya gerek yok Nuri ya.
Tutar mı?
Tutar. İki kat atalım. Tutar o. Bir de şu bakın şuralar takarken bayağı leke oldu. Onları da şey yapacağız. Ama ayakkabılarımız çok güzel oldu. Çok da kullanışlı oldu. Çok beğendim ben. Boyarken ben seni çekeyim mi?
Mommy, baby, mommy, baby, mommy, baby.
İç, aşkım iç kısmı var ya o şeyin, orayı da boya, tamam mı? Ha, o kartonla yapalım. Dikkat et iç tarafına girmeden.
Benim iki boyuyorduk.
Arkadaşlar bir de var ya, ben boya atmadan önce şurada kağıtlar var, içeride var. O kadar kötüydü ki içi yani. Ee, eğer ki yapmadan önceki halini çektiysem Nuri videoya şimdi eklesin. En ilk baştaki halini görmüş olun. Şimdi parkeye başlamadan önce dün akşam yetiştirememiştik ve istiyorum ki kapanışı tam bitmiş olsun e, vestiyerin. Bugün buranın kapısını takacağız arkadaşlar.
Bıçak getirelim.
Bıçak mı? Şey, maket bıçağı mı? Hadi bakalım inşallah.
Ben bunu birazcık da şüpheleniyorum. Biraz büyük gibi. Umarım öyle değildir.
Ahmet abi mi almıştı ölçüsünü bunu?
Evet,
Çok yırtmadan o zaman da geri götürürken.
evet, evet. Bence de haklısın.
Bu eskisi arkadaşlar. Baksanıza. Baya kötü durumdaydı. Zaten kırılmıştı da. Aa Nuri bunun üst, üst şeyini de herhalde takıyorsun en başta. Bu biraz bence uzun.
Şimdi let's bunu ölçelim. Çünkü kutunun içinde bu, bunun da vardır. Bak bu, bu. Ölçerken onu da ekliyorlar. Çünkü kutuyu ekliyorlar işte. otuz altı. Şimdi burada yetmiş dokuz nokta yedi, yetmiş sekiz, yetmiş sekiz nokta yedi diyelim.
Diğeri kaçtı peki? Onun ölçüsü?
İyi, bu küçük. Evet. Bu aşağıdaki bu buraya.
Ne yapacağız şimdi? Biz kapıyı takamadık. Ve takamadığımızı da kabullendik. <laughs> Bayağıdır uğraşıyoruz burada. iki saattir buradayız yani. Çünkü neden diyeceksiniz? Kapı şişmiş arkadaşlar. Yani
Yani biz çerçeve kapı değil aslında çerçeve. Pervazenin çerçeve şişkinliği var. Dolayısıyla kapı tam girmiyor, sığmıyor. Yüksekliği de problem var, genişliği de problem var. E mantıklı biraz bekleyelim yani usta işi gerekiyor. Biz başka işler yapabileceklerimizi yapalım.
aynen bunu Ahmet abiye söyleyeceğiz. Ahmet abi şey yapacak. Biz ama biz içini güzel yaptık arkadaşlar. İçinde sıkıntı yok. Onu başardık. <laughs>
Yapacaklarımız var, yapamayacaklarımız var.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Nuri sen önceki halini de koyarsın. Ee, videoda vardı zaten. Sonraki hali de bu. Bence valla çok güzel. Rengi bile açıldı. Çok güzel oldu. Güzel oldu.
Dümdüz yani, böyle yamuk mamuk yok.
Bakın. <laughs> Ama işte kapıyı da taksaydık işimiz bitmiş olacaktı. Arkadaşlar valla evin her tarafını yaptırmak çok zor biliyor musunuz? Bir şey yapsam bir şey yarım kalıyor. Bir şey yapsam bir şey yarım kalıyor. Gerçekten zor. Bitmedikçe de evde yaşamak da çok zor oluyor.
Evet.
O da çok zor oluyor. Neyse. Hayırlısı.
Bunlar taşı beklerken bunlar yapıyor. Bunlar bekleyebilir yani. Bunlar önemli değil. Önemli olan mutfak. Mutfağa çıkmadan rahat edemeyeceğiz. Mutfak hatta var ya, ben düşünüyorum. Videomuz bu kadar. Beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.